Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle gölün kenarında bir adet atımız bulunmakta, yılkı atı. Bunu çekmek için ata yaklaşıyorum. Umarım kaçmaz. Yani inşallah kaçmaz diyelim. Şu anda otlanıyor. Şöyle biraz yaklaştırayım. Neyse, fazla oynaşmayalım. Evet, şu anda kendi doğasında gitme. Tabi haliyle birazcık korktu. Sanırım şurada da bir at arkadaşı daha var. Bakın bakın bakın. Maşallah besili bunlar. Orada da bir tane daha var. Tabi alışmışlar insanlara birazcık. Hemen uzaklaşıp kaçıp gitmiyorlar ama ufak ufak gidiyor gördüğünüz gibi. Bakın süratliye çıkarttım. Yabani atı. İşte yılkı atı dedikleri bu arkadaşlar. Daha bunun devamı da var burada. Şu anda iki kişiler ama bakın ayaklarında nal yok. İşte yeleleri, kuyrukları gördüğünüz gibi doğuştan böyle, doğuştan beri böyle yani. Hiçbir işlem görmemiş. Kendisi uzayıp kendisi yine kısalıyor. O da nasıl oluyor? İşte mesela sürekli dışarıda oldukları için böyle doğada ayaklarında da nal yok. Sürekli törpüleniyor ayakları. Evet, onlar gittiler. Başka buralarda var mı? Size şöyle etrafı göstereyim. Yani bunlar buraya kadar gelmiyorlardı ama demek ki acıkmışlar. Karşıda da gördüğünüz gibi karlar da erimedi bakı tarafı. Güneş gören yerlere gelmişler böyle. Bunlar arazide sürekli dolandıkları için tırnakları sürekli törpüleniyor. Yani o yüzden bizim atlarımız gibi sürekli tırnağı uzadı, kesim yapılacak, nal çakılacak diye bir şey yok. Şöyle etrafı da çekeyim. Bunları yakalamak isterseniz nasıl yakalarsınız? Onlardan da biraz bahsedeyim. Yakalamak isterseniz eğer bu atlar tabi tuz ihtiyacını karşılamak için sürekli kayayı, taşı falan yalıyorlar. Tabi o sürekli takıldıkları ortama gidip tuz bırakırsınız. Alıştırırsınız. Sürekli atlar tuza gelirler. Bir zaman sonra da elinize gelir. Yakalarsınız yani, sürekli alışır artık, sürekli tuz yalaya yalaya. Genelde böyle ehlileştiriyorlar. Tabi daha sonra bilmek için de ayrı bir çaba gerekiyor. Biraz zor ama hani Anadolu'da, İç Anadolu'da yaşayanlar için keyifli olabilir. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Yakınlarda bir yılkı atı daha gözükmüyor. İki tane yakaladık. Genelde şu karşıda dağların eteklerinde oluyorlar. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.